Bak elhamdülillah konuşuyoruz, hadis okuyoruz, namaz kılıyoruz, dua öyle yakın değil yani. O devirler yok elhamdülillah. Nereye gidersen git Müslümanlar saygın gene.
Suriye'de yaklaşık 3 yıl içinde 130 binden fazla kişi şehit oldu. Her 2 saatte bir çocuk, her 3 saatte bir kadın hayatını kaybediyor. Humus'ta, Yermük'te bebekler açlıktan ölüyor.
O devirler yok elhamdülillah. Nereye gidersen git Müslümanlar saygın gene.
Müslümanlar her yerde saygınsa bu çocuklar neden ölüyor?
Nereye gidersen git Müslümanlar saygın gene.
Suriye'de 80 binden fazla kişi kayıp. Her 15 saniyede bir kişi mülteci oluyor. 6 milyon insan yerinden edilmiş durumda. Bunların yaklaşık 2 milyonu komşu ülkelerde sığınmacı olarak yaşıyor. Myanmar'da 300 bin Müslüman kardeşimiz şehit edildi. 20 bin kadın tecavüze uğradı. Arakanlı kardeşlerimizin evleri yakılıyor. Kadınları, çocukları kaçırılıyor.
O devirler yok elhamdülillah. Nereye gidersen git Müslümanlar saygın gene.
Cevat Akşit'in o devirde olduğumuzu anlaması için daha ne kadar Müslümanın şehit edilmesi gerekiyor?
Mehdi geç kaldı. Eğer gelecektiyse şimdiye kadar ne bekliyor? Artık dünya İslam'a koşuyor. Güzel şeyler yaşanıyor. Mehdi bence geç kaldı. Ya geçti, biz görmedik. Kıyamet kopması lazımdı, kopmadı. Ya geç kaldı, bir daha gelmesin. Ya geç kaldı, bir daha gelmesin. Herkes bir Mehdi olsun.
Mısır'da darbeden sonra 4000 kişi hayatını kaybetti. Bu kişilerin içinde kadın, çocuk ve yaşlılar da var. Helikopterler halkın üzerine rastgele mermiler yağdırdı. Keskin nişancılar binaların tepelerinden halkı hedef alıp ateş ettiler. Çadırlardaki insanlar benzin dökülüp canlı canlı yakıldı. Namaz kılanların üzerine ateş açıldı. Cenazelerin üzerinden dahi buldozerlerle geçildi.
Her şey güzelse bu acılar ne?
Artık dünya İslam'a koşuyor. Güzel şeyler yaşanıyor.
Irak'ta 2003'ten bu yana 1,5 milyon Müslüman şehit edildi. Sivil ayrımı yapılmaksızın uranyum kullanıldı. Bu nedenle Felluce'den Irak Hiroşima'sı olarak bahsediliyor. 2013'ün son 6 ayında 7.000 kişi şehit oldu.
Artık dünya İslam'a koşuyor. Güzel şeyler yaşanıyor.
İsmail Mutlu hala her şeyin güzel olduğunu mu iddia ediyor?
Kadir Mısıroğlu diyor ki, Mehdi Aleyhisselam da İsa Aleyhisselam da İslam'ın daha zor günlerinde gelecektir. Şu anda düzelme aşamasındayken gelmez.
Geçtiğimiz 50 yıl içinde 500 Filistin köyü haritadan silindi. Bu topraklarda yaşayan 950 bin Filistinlinin sayısı 138 bine düştü. 2000 yılındaki olaylarda hayatını kaybedenlerin %50'sini 16 yaşın altındaki çocuklar oluşturuyordu.
Düzelme bu mu?
Doğu Türkistan'da 60 yıl içinde 40 milyon Müslüman Uygur Türk'ü kardeşimiz şehit oldu. 2009'da 796 Müslüman idam edilerek şehit edildi. Bir gecede 10 bin Müslüman ortadan kayboldu. 100 bin Uygurlu kız kardeşimiz evlerinden zorla alınıp götürüldü.
Bu kadar acı varken düzelme olduğu nasıl söylenebilir?
Şimdi ortada ne Deccal var, ne Hazreti İsa var, ne Yecüc Mecüc var, <laughs> ne büyük alametler var, ne Dabbetul Arz var. Mehdi niye doğsun? Ama İslamiyet çok güçlü maşallah. Ama İslamiyet çok güçlü maşallah.
Afganistan'da 2 milyon kardeşimiz şehit oldu. Halen çatışmalar devam ediyor. Bombalar patlıyor. Milyonlarca mülteci açlık sınırında yaşıyor.
Şimdi ortada ne Deccal var, şimdi ortada ne Deccal var.
Deccal çıkmadıysa bu zulümler neden oluyor?
Patani'de 2004'ten beri uygulanan sıkı yönetim döneminde 2300'e yakın Müslüman şehit edildi. Bölgede 5 milyon Patanili Müslüman hemen her gün Taylandlı askerlerin saldırısına maruz kalıyor. Elleri bağlanıyor, benzin dökülerek diri diri yakılıyorlar.
Şimdi ortada ne Deccal var, şimdi ortada ne Deccal var.
Nihat Hatipoğlu Hoca'nın iddia ettiği gibi Deccal gelmediyse neden dinsizlik dünyanın her yanını kasıp kavuruyor? Eğer deccaliyet yoksa oluk oluk akan kanın sebebi ne?
Müslümanlar dünyanın dört bir yanında acı çekerken her şey çok güzel, Deccal daha çıkmadı, Mehdi de gelmeyecek demek vicdana uygun değildir. Deccaliyet tüm vasıflarıyla görev başındadır. Zulme uğrayan mazlum Müslümanlar da Allah'ın katından bir veli göndermesi, yani Mehdi Aleyhisselam'ı bir an önce görmek için dua etmektedir. Allah inşallah bu duayı kabul edecek, Müslümanları İsa Mesih ve Mehdi Aleyhisselam vesilesiyle kurtaracak, dünyadaki acıları dindirecektir.
Şeytandan Allah'a sığınırım. Size ne oluyor ki? Allah yolunda ve Rabbimiz bizi halkı zalim olan bu ülkeden çıkar. Bize katından bir veli, koruyucu sahip gönder. Bize katından bir yardım eden yolla diyen erkekler, kadınlar ve çocuklardan zayıf bırakılmışlar adına mücadele etmiyorsunuz.